O günün şartlarında Kureyş'in kullandığı Arapça tek Arapça değil. Diğer bütün kabilelerin ve bölgesel yaşayan Arapların kullandıkları farklı farklı Arapça dilleri var. Yani bugün duyduğumuz Arapçaya yakın ya da ondan tamamen uzak, anlaşılmaz bir şekilde konuştukları bir Arapça atlası var. Örneğin Mudar ve Rabia kabileleri Keşkeşe diye bir dil kullanıyorlar. Kaf harfiyle biten bütün kelimelerin sonuna şin harfi ekliyorlar. Yani mesela aynake aynake diyeceklerini aynaçi aynaçi diyorlar. Bu da Arapçada olmayan Ç harfinin çıkmasına sebep oluyor. Bugün mesela bu dil, yani bu lehçe bugün lehçe haline gelmiş. İran'ın güneyinde, işte Ürdün'ün, Suudi Arabistan'ın kuzeyinde kullanılan bir dil. Yine aynı şekilde Hudeyl ve Ezed gibi kabileler tarafından kullanılan istinta diye bir lugat var. Burada da ayn harfi yerine nun harfi koyuyorlar. Yani mesela inna a'tayna ayetini inna antayna okuyorlar bu insanlar. Ve bu lehçe de günümüze kadar gelmiş.